Varoluş sebebimiz kendimizi, varlığımızı tanımak. Tanımladığımız kadarıyla da dünyada yaşamak. Yaşamak daha derinlerdeki o sen ile başlar. O yanını hiç fark ettin mi? Aslında kolaylıkla iletişime geçebilirsin. Sen yeter ki iste. Birçoğumuz gerçek yanımızdan korkuyoruz. Onunla iletişime geçmek bize o kadar zor geliyor ki. Hayatın, yaşamanın en leziz ve huzurlu yeri orası. Birçok kez denemeye çalışırız fakat bir türlü buluşamayız. Çünkü bunu bir görev olarak görürüz. Belki meditasyon, yoga veya nefes çalışması yaparken buluşabiliriz. İçinde ferahlık hissiyle huzur dolacak. Mutluluk fışkıracak. Bu dünyada artık güç, güven, sevgi dolusun. Tek yapman gereken yaşamın tadını çıkartmak. Bu duyguda olan bir insanı dış merkezdeki hiç kimse üzemez. Ona birisi zarar vermek istese bile bunu yorumlaması sevgidir. Sevginin içinde tevazu, iyi niyet, merhamet, hoşgörü, cüretkarlık ve daha ne güzellik varsa içinde yaşar. O daima büyür, yükselir, yüceleşir ve ismini, adını en üstün şekilde ölümsüzleştirip bedeni toprak olsa da bu dünyada yaşamaya devam eder. Tüm varoluşunuzun sevgi ve mutluluk getirmesi dileğimle.